Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. En-nasu abidud dünya ve dinu la'ikun ala elsinetihim. Yahutunehu ma derrat ma'ayişuhum fe iza muhhisu bil bela qallet deyyanun. İnsanlar dünyanın kölesidirler. Din ise bunların dilinde birer oyuncaktır. Dinleri dünyalarına yaradığı sürece dindarlar. Ama iş sınanmaya, denenmeye gelince gerçek dindarların çok az olduğunu görürsün. Dinin insanın hayat ve yaşamının içinde varlığı inkar edilemeyecek kadar açık ve net bir gerçektir. İnsanın yaşamıyla beraber olmuş, insanın tüm hayatına ihate etmiştir. Din bazen zayıflayıp bazen güçlü olsa da tamamen insanın hayat ve yaşamından çıkmamıştır. Hala bu din hak olsun ya da batıl olsun, İnsanlar her zaman hayatının bir bölümünde belirli bir şeylere inanmış, belirli bir şeyi din olarak kabul görmüştür.
İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Şu üç şeyde her insan kendisini haklı görer. Bir, inandığı din, dikkat edersek herkes kendi inancının doğru olduğunu savunar. Ve herkes kendi inandığı dinin doğru olduğuna inanıp başkalarını da o dine davet eder. İki, arzu ve istekleri, yani arzu ve isteklerinin devamlı doğruluğunu bilir. Üç, işlerinde aldığı tedbiri, işlerindeki müdüriyetin doğru olduğuna inanır. Din nedir? Genel olarak ilim adamları dini mükafat, ceza, itaat manalarında tarif etmişlerdir. Ayetullah Cevadi Amuli ise dini şöyle tarif etmiştir. Din, toplumu ve camiayı kollayıp korumak için akıl ve vahiy ile insanın ihtiyarına sunulmuş akayit, ahlak, kanun ve kurallardır. Hakikatta dindarlık, bir dine tabi olmak insanın fıtratında vardır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَتَ اللّٰهِ الَّتِي فَتَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Artık sen batıl olan her şeyden uzaklaşarak yönünü tam bir samimiyetle hak olan dine çevir. Ki insanları bunun üzerine yaratmıştır. Yani herkes fıtrat olarak din üzerine yaratılmıştır. Peki bu dinden kaçışlar niye? Toplum ve camiada dinden kaçış, dinden uzaklaşmaların nedeni nedir? Niye insanlar bu hak dinden, fıtratı üzerine var olan bu dinden uzaklaşmaktalar? Din, Kur'an, peygamber ve imamların mektebinde dindarlık ve dini korumak her şeyin başında gelmiştir. Peygamber ve imamlar konuşmalarında ve vasiyetlerinde devamlı insanları dindarlığa davet etmişler ve dini korumaya davet etmişlerdir.
Emir-il Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam dinin korunması, dinin ehemmiyeti, dinin azameti hakkında şöyle buyuruyor. Selametu'd-din ahabbu ileyna min gayrihi. Dinin selameti bizim nezdimizde, yani Ehl-i Beyt'in, peygamberlerin, Allah'ın nezdinde her şeyden sevimlidir. Din kesinlikle korunmalıdır. İtikat, inanç kesinlikle sağlamlaştırılmalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ise şöyle buyuruyor. İn arada leke belâun fec'al mâ leke dûne demike. Bir bela, bir musibet sana geldiğinde o belayı, o musibeti malınla def et, canını koru. Malını feda et. فَاِنْ تَجَاوَزَكَ الْبَلَاءُ فَاجْعَلْ مَا لَكَ وَدَمَكَ دُونَ دِينِكَ. Öyle bir bela ki malınla def edemedin. Geçti, malını da geçti. O belayı malını ve canını feda ederek dinden def et. Öyle bir bela geldi ki dine zarar vermektedir. Malını da canını da feda edeceksin, din korunsun. Biz bunu tarihte sık sık gördük. Kerbela'da İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam gelen belaları malıyla def edemedi. Canını ortaya koydu, malıyla, canıyla Allah yolunda cihad etti, dini tehlikeden, beladan korudu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ümmeti hakkındaki korkularından birisi de ümmetinin dini hafife alıp önemsememeleriydi. Peygamberin korkusu buydu ve şöyle buyuruyordu. İnni ahâfe aleykum istihfafen bid-din ve bey'al hukm. Benim sizlerden korkum dininizi hafife almanız ve ilahi hükümleri satmanızdır. Yani ilahi hükümlere mukayyet olmamanızdır. Amr bin Haris şöyle diyor. İmam Cafer Sadık aleyhissalatü vesselam kardeşinin evinde misafirlikteyken imamın huzuruna vardım. İmam aleyhissalatü vesselama dinim ve inancımda bir eksiklik, fazlalık var mı yok mu? Bunu öğrenmek istiyorum ve müsaade eder misiniz inancımı, itikatımı size anlatayım. İmam aleyhissalatü vesselam buyurdu, evet anlatın.
Amr şöyle diyor. İmama şöyle dedim. Benim dinim, inancım budur. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun peygamberi ve gönderdiği elçisidir, kuludur. Kıyametin hak olduğuna, cennetin, cehennemin hak olduğuna inanıyorum. Ve peygamberden sonra imametin Emir-el Müminin Ali ibn Ebi Talib'e, ondan oğlu İmam Hasan'a, İmam Hasan'dan kardeşi İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselama, İmam Hüseyin'den İmam Zeynel Abidin'e, İmam Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselam'dan İmam Muhammed Bakır'a ve şu anda sizdedir. Sizi hak imam olarak biliyorum. Buna inanıyorum ben. İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ey Amr, Allah'a yeminler olsun ki bu itikat benim ve babalarımın kabul gördüğü itikat ve inançtır. Bunun üzerine kal. Değerli müminler, din, itikat bu denli önemlidir. Ashab gelip Ehl-i Beyt imamlarına itikat inancını sunuyordu. Ben doğru mu inanıyorum? İnancımda bir noksanlık, eksiklik var mı yok mu? Bunu öğreniyordular. Bu da dinin ne kadar önemli olduğunun göstergesidir. Peki niye bu dinden kaçışlar? Beşer, insan fıtratında var olan bu dinden niçin uzaklaşıyor? Dinden kaçış nedenlerinin başlıca şöyle sıralayabiliriz. Bir, cehalet. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, İnsanın dinden, itikattan uzaklaşması, inançtan ayrılması onun cehaletindendir. Cehalet ve bilgisizlik insanı dinden soğutar. Cehalet ve bilgisizlik insanı dinden uzaklaştırar, dinden kaçışına neden olar. Tarih boyunca dinden sapmaların ana nedeninin cehalet olduğunu görmekteyiz. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselamın kavminin tevhidden sapıp putlara tapmasının ana nedenini Hazreti Musa cehalet olduğunu haber vermiştir. Kur'an-ı Kerim yine şöyle buyuruyor. Kalu ya Musa ic'al lena ilahen kema lehum alihatun kâle innekum kavmun techeluun. Musa'ya kavmi geldi. Musa aleyhissalatü vesselama kavmi, ümmeti geldi. Ya Musa, onların kendilerine ait ilahları var, Allah'ları var. Bize de bir ilah yap. Putlardan bize de bir ilah yap.
Musa aleyhissalatü vesselam bunların bu talebi karşısında şöyle buyurdu. İnnekum kavmun techeluun. Şüphesiz siz cahillik eden bir kavimsiniz. Dikkat ederseniz cahillik insanı putperestliğe götürüyor. Ve yine Kur'ani delil, Kur'ani kanıt. Hazreti Yusuf aleyhissalatü vesselamın kardeşleri Yusuf aleyhissalatü vesselama neler yaptılar? Kardeşlerini dövdüler, kuyuya atıp ölüme terk ettiler. Hazreti Yusuf aleyhissalatü vesselam kardeşlerinin bu amelinin cehaletten kaynaklandığını haber vermiştir. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Hazreti Yusuf kardeşlerine diyor. Kâle hel alimtum ma fealtum bi Yusufa ve ahihi iz entum cahilun. Yusuf dedi ki kardeşlerine, siz henüz cahil kimseler iken Yusuf'a ve kardeşine neler yaptığınızı biliyor musunuz? Cehalet insanı kardeş katili eder. Bilgisizlik, cehalet insanı Allah'ın peygamberini kuyuya atmaya götürüyor. Bu denli kötü bir şeydir cehalet. Ve bir diğer örnek yine Kur'an-ı Kerim'den. Hazreti Lut aleyhissalatü vesselam kavminin o sapıklığının nedeninin cehalet olduğunu haber vermiştir. Hazreti Lut'un kavmi o cehalete, o çirkinliklere ki bulaştı, nedeni cehaletti. Kur'an şöyle buyuruyor Hazreti Lut aleyhissalatü vesselamın kavliyle. اَاِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِنْ دُونَ النِّسَاءِ بَلْ اَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. Kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere mi temas edeceksiniz? Hatta siz bilgisiz bir toplumsunuz. Cahil bir kavimsiniz. Cehalet insanı böylesi çirkin sapıklığa götürmektedir. Böylesi bir cehalet insanı dinden de uzaklaştırıyor, dinden de soyutuyor. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam yine şöyle buyuruyor. El-ilmu aslu kulli hayrin vel cehlu aslu kulli şer'in. Bilgi ve ilim tüm hayırların, cehalet ve bilgisizlik tüm kötülüklerin aslıdır.
Nerede bir kötülük var ise onu araştırın, altında cehaletin yattığını göreceksiniz. Nerede bir güzellik varsa, nerede bir hayır varsa araştırın, altında kesinlikle ilim göreceksiniz, marifet göreceksiniz. Cahil ve bilgisiz insanlar her zaman hayvani arzu ve isteklerinin peşine koşarlar. İlim ve irfan ehli ise her daim ilahi arzu ve istekler peşine koyulurlar. Emir-el Müminin yine İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Cahillerin kalpleri tamahla harekete geçer. Cahillerin kalplerini tamahları harekete geçirer. Arzu ve istekler onu kör eder. Hileler kendisine bağlar. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, cehalet bu denli kötüdür. Toplumda, camiada cehalet fazlalaştıkça dinden de uzaklaşmalar çoğalacaktır. Bir haneye ilim, irfan, ehli beytin öğretileri hakim olur ise o hanede Allah'a bendelik, kulluk da hakim olacaktır. Allah korusun, hanemize cehalet hakim olur ise o hane bir bataklık misali tüm kötülüklerin menşesi, kaynağı olacaktır. İlme, irfana önem vermeliyiz. Geleceğimiz için ilim ve irfan ihya edilmelidir. Cehaletin kötülüğü anlatılmalıdır. Cehaletin çirkinliği gösterilmelidir gelecek nesillere. Güzel bir gelecek mi istiyoruz? İlim irfanla yoğrulan bir gelecek güzel olabilir ancak. Cehaletle yoğrulan bir gelecek kandan, savaştan, terörden öteye bir şey olmaz. Allah bizleri Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın nurani buyruklarına amel eden salih mümin kişilerden karar kılsın.